2024'ün en popüler şarkısının Cıstak olmasına tepki gösteren Aydilge, "Kadını, içine girip çıkılacak bir aparattan ibaret görmeye meyilli olduğumuz bir gerçek."
Türkiye'nin bu sene en çok dinlenilen şarkısı Cıstak olmuş. Aldım marka bakmıyorum faturasına, adı Katarina verdim tam arasına gibi sözleriyle ve de tanıştım bebekte adı Natasha dedim uzatma bebek yat aşağı gibi sözleriyle kalpleri fethetmiş bu şarkı. Kadın bedeninin aşağılandığı, para, marka ve bir şeyler tüttürmenin en fiyakalı ve havalı şey olarak gösterildiği bu şarkılar çok dinleniyor, evet. Nakaratında hadi cıstak cıstak manitalar ıslak ıslak diye eşlik ediyor herkes. Kadına şiddetin, cinsiyet temelli ayrımcılığın, zorbalığın had safhada olduğu bir sene daha geçirdik. Kültürel olarak gittikçe materyalistleştiğimiz ve kadını içine girip çıkılacak bir aparattan ibaret görmeye meyilli olduğumuz bir gerçek. Bu şarkılar uzaydan gelmiyor yani, içimizden çıkıyor. Ama şarkı sözü deyip geçmek yerine bu tarz sözlerin nasıl da bu kültürü pekiştirdiğini, normalleştirdiğini unutmayalım. Şiddetin dilde başladığını, dilin dünyayı nasıl algıladığımızı belirlediğini unutmayalım. Peki çare yasaklamak mı? Ben yasakların ve sansürün sadece cazibeyi arttırdığını ve yasaklanan şeylerin güçlendiğini düşünüyorum. Onun yerine kültürel bir farkındalık yaratmak çok daha anlamlı. Bu şarkıların alıcısı ne kadar çok olsa da biz de bunu eleştirme hakkımızı kullanmaya devam etmeliyiz. Elbette ki bir gün dinleyiciler ben gerçekten ne dinliyorum ve bu şekilde neye alet oluyorum diye düşünecekler, sorgulayacaklar. Cinsiyetçi, sadece mal mülkle övünen, araba ve manita sayısıyla bir şeyleri tüttürmekle ve marka övücülüğüyle inşa edilen bu zihniyet karşısında birbirimize destek olmalıyız diye düşünüyorum. Bir de diyorlar ki kadınlar da dinliyor bu şarkıları. Evet, kadınlar da dinliyor çünkü pek çok kadın da doğduğundan beri eril tahakküm kodlarıyla yetişti ve bunu içselleştirdi. Yani kendini sadece erkek beğenirse değerli bulan, kendisini erkeğin gözünden gören pek çok kadın mevcut. O yüzden kadın düşmanlığı sadece bazı erkeklere özgü bir durum değil. Mücadele etmemiz gereken kadınlar ve erkekler de değil zaten. Azgınlaştırılmış o yapay erkeklik kültürü asıl sorun. İyi de gerçek erkekliğin ya da erkekliği bırakın insanlığın kadını mal gibi görmekle, manitalarla, arabalarla tüttürmekle ne alakası var diyebilmek önemli. Sadece paraları eşya olarak gördükleri kadınları arabaları ile hava atmayı utanılacak değil de övünülecek bir şeymiş gibi pazarlayan bu kültür müzik midir peki? Allah, müzik ruhun gıdasıdır ama bazen gıda zehirlenmesi de olur.